Değerli izleyenler, kaynak olarak Antonio Guterres Hoca'ya ait dik üçgende e, parametrik açı sorusuna yorum yapmaya çalışacağım. A'dan çizilen kesen ve C'den çizilen kesenle dik üçgende alfa ve iki alfa dağılımı mevcut. D C'nin orta noktası E noktasıdır. Bu şartlarda alfayı saymaya çalışacağız. Güzel bir soru. Farklı çizimler, çözümler kurulabilir. Bunlardan birini sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada B D C üçgeni işte e, dik üçgen olduğundan dolayı, dolayısıyla hipotenüsün orta noktası orada E noktasıdır. İlk olarak B'yi E'ye birleştirerek burada muhteşem üçlü kurabiliriz. Bunu hepimiz yapabiliriz. Peki buradan açı dağılımına yine devam edecek olursak E B C üçgeni artık ikizkenar üçgen olmuştur. Buradan işte iki iç açının toplamını e, B E D yazarak şurada iki alfa oluşmuştur. Şuradaki açı artık doksanın parçalarından biri doksan eksi alfa olmuştur. Ve yine burada da doksan eksi alfa oluşmuştur. Yani D E B üçgeninde ikizkenar üçgen olmuş, oluşmuştur. Buradan E'deki açıyı yazmaya çalışırsak burası da gene iki iç açının toplamı doksan eksi alfa yapacağından dolayı burası da doksan eksi üç alfadır. Devam o ki şu anda e, A B E yani E B A üçgeni artık ikizkenar üçgen olmuştur. Çizimlerimi yapıp sonra bu çizimleri renklendirmeye çalışacağım. Şimdi de e, E B A üçgeninin eşini e, yani e, A B E üçgeninin eşini e, B E'ye göre bu üçgeni katlayarak, yani simetriğini alarak tekrar çizmek istiyorum. Şurada taslak bir çizim yapmaya çalışıyorum. Bu yapmaya çalıştığım çizim e, E B A üçgeninin B E eksenine göre yansıtılmasıyla oluşan üçgeni böyle çizmeye çalışıyorum. Bu taslak bir çizimdir. Çizim hatalarım küçük de olsa olabilir. Buraya bir isim vereyim. Burası K noktası olsun. E B K üçgeni artık eş oldu. Kime? E B A üçgenine eş oldu. Eş kenarları sembolle göstermeye çalışalım. Şimdi şuralar eşit oldu. A B E üçgeninden. Peki şu maviyle gösterdiğim kenarlar, bunlar da eşit oldu. Açı dağılımına devam edersem alfa cinsinden. Şuradaki C B K açısı doksan eksi iki alfa olacaktır. Çünkü alfa ile toplamı doksan eksi alfa olduğundan dolayı. Şurası da gene doksan eksi alfa olmuştur. Peki burada e, tek bir hareket yaparak sorun nereye evrildiğini görmeye çalışalım. Şimdi e, özellikle B E tabanını, ortak tabanını B E ışını olarak böyle kesen olarak çizmek istiyorum. Abartılı bir şekilde. Bu işte çizdiğim ışının A C'yi kestiği noktaya bir harf vereyim. Buraya L diyeyim. Şimdi buradaki e, açılara dikkat edelim. Onları da kırmızıyla göstermeye çalışıyorum. A B L açısı şuradaki noktayla gösterdiğim açı doksan eksi alfadır. Peki e, K B L açısı burası da artık doksan eksi alfadır. Dolayısıyla artık K'yı L'ye birleştirerek orada eş üçgenler kurmuş görmüş oluyoruz. Yaptığımız hareket K'yı L'ye birleştirmek. Burada e, analitik olarak yaptığımız işleri şuraya sıralamak istersek birinci iş olarak e, E B A üçgenine eş olacak şekilde biz çizim gerçekleştir, gerçekleştirdik E B K'yı. Sonra e, çizdiğimiz B E ışını A C'yi L'de kesti. Burada tekrar e, kenar açı kenar eşliği kurduk gördük. Kimdir bu? A B L üçgeni. A B L üçgeni eş olmuştur artık. E, K B L üçgenine. Bu eşlik nereden gelmiştir? Kenar açı kenardan gelmiştir. Çünkü bunların ikişer kenarları ortak. B L yeşil kenarları, ikişer kenarları eşit, uzunlukça eşit. B L kenarları ortak kenardır. Aralarda kalan açılar doksan eksi alfa olduğundan. Peki o halde burada meydana gelen artık şu üçüncü açılara bakalım şimdi. Buraya bir yıldız koyuyorum. Burada bir yıldızla gösterdiğim açı var. Burada da bir açı var. Bu açılar birbirine artık eşittir. Yine biz açı dağılımına devam edecek olursak neler yazabiliriz? Şuradaki açı artık iki alfaydı. Bunu biliyoruz biz. Çünkü E B A'nın eşini çizdik. Peki A B L üçgeni ile K B L üçgenler eş olduğundan dolayı eşlikten gelen açı dağılımından buraya da alfa gelecektir. Çünkü B A L'de üç alfa var. Burası da üç alfa olacaktır. Ve yine buradan artık açı dağılımına devam edecek olursak bakınız E K'nın B C'yi nasıl kestiği şurada görülüyor. Şurada alfa var. Şurada doksan eksi alfa var. Demek ki şurası artık nasıl bir açıymış? doksan dereceymiş. Küçük çizim hatalarım olabilir. Şurası doksan derece. Bunu nereden gördük? Çünkü E B, e, şuraya T demiş olsaydım E B T üçgeninde artık e, iki iç açı tümler olduğundan dolayı burası doksan derece olmuştur. Peki burasının doksan derece olması şu anlama geliyor artık. E, E K doğru parçası e, E B C üçgeninde B C'nin orta dikmesidir. Dolayısıyla K'nın da C'ye uzaklığı eşit olacaktır. Hemen buradan yaptığımız davranış K'yı C'ye birleştirmek oluyor. Bakınız K'yı nereye birleştirdik? C'ye birleştirdik. Dolayısıyla eş uzunlukları biz yine sembol ile e, gösterecek olursak buraya da S koyuyorum. Bunlar da eşittir şimdi. E, çünkü K'nın e, B'ye uzaklığı eşittir. K'nın C'ye uzaklığı eşittir.
K'nın E'ye uzaklığı zaten eşit idi. Peki buradaki açı dağılımına bakacak olursak, şimdi bu üçgenler yani E B K üçgeni ile E C K üçgenleri de eşittir. Onu da yazmaya çalışayım. Şuraya yazmaya çalışıyorum. E B K üçgeni ile E B K üçgeni ile E C K üçgenleri de eşittir. Peki bu üçgenlerin eş olması artık yine buradaki tepe açısının toplamda iki alfa olması gerekir. Peki ikizkenar üçgende artık K L'nin e, biz ne olduğunu görüyoruz? E, İkizkenar üçgende açıortay olduğunu görüyoruz. Açıortay demek artık yüksekliktir, kenar ortaydır, simetri doğrusudur. Dolayısıyla uzatmayayım artık buradan. E, şurası da artık doksan derecedir. Kısacası L E K C deltoiddir. Onu da buraya yazmaya çalışıyorum. L E K C deltoid olmuş oluyor. Deltoid olmuş oluyor. Peki buradaki açı dağılımını yine yazmaya çalışacak olursam ne olur şimdi? Alfalar toplamı şuraya gelecektir. Burası artık iki alfa olacaktır. Burası yine aynı mantıkla iki alfa olacaktır. Çünkü biz E L C'nin ikizkenar üçgen olduğunu gördük ve keşfettik. Şun, şunların da artık oraya başka bir sembol koymaya çalışacağım. Şunların da onlara tek çizgi koymaya çalışıyorum. Şu E L parçasının E L parçasının L C'ye eşit olduğunu görmüş olduk. Artık buradan soru bitmiştir. Şöyle yazabiliriz artık. Bakınız C'de meydana gelen toplam açı üç alfa olmuş oluyor. C açısı ve A'da meydana gelen açı da üç alfa olduğundan dolayı C ve A açıları toplamda altı alfaymış. altı alfayı biz doksan bildiğimizden dolayı şuraya onu yazmaya çalışıyorum. C ve A'nın toplamı altı alfa olmuş oluyor. Bunlar artık tümler açılar olduğundan dolayı buradan alfayı on beş derece olarak bilmiş bulmuş oluyoruz. Aslında burada başka e, yoldan da içeriden de çizim yapılarak, yapılarak çözüm üretilebilirdi. Ben iç bölgede, dar bölgede çalışmak, görmek, göstermek zor olduğundan dolayı özellikle şekli dışarıda çizmeyi tercih ettim. Sizler de içeride deney yapabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Değerli izleyenler, bu çalışmaların devamını beğeniyorsanız, eğer istiyorsanız lütfen kanalıma destek olmayı, abone olmayı sağlar mısınız? Buna özellikle istirham ediyorum. İhtiyacım var. Bu çalışmaların devamı için. Umarım anlatabilmişimdir.